Eskişehir'de geçtiğimiz yıllarda farklı zamanlarda vefat eden 5 mahallede muhtarlık seçimi yapıldı. Odunpazarı ilçesine bağlı Doğankaya Mahallesi, İnönü ilçesine bağlı Yukarı Kuzfındık Mahallesi, Tepebaşı ilçesinden Hisar Mahallesi ve Uludere Mahallesi ile Çifteler ilçesi Zafer Hamit Mahallesi'nde halk yeni muhtarını seçmek için sandık başına özel izinleri nedeniyle sokağa çıkma yasağından muaf tutularak gitti. Eskişehir kent merkezine yaklaşık 30 kilometre uzaklıkta olan Tepebaşı ilçesine bağlı Uludere Mahallesi'nde yapılan seçimde 317 seçmen sandık başına gitti.
Ara seçimdeyiz, muhtarlık ara seçiminde. Muhtarımız bir yıl evvel Nisan ayında kalp krizinden kaybettik. Şimdi tekrar ara seçim yapılıyor. Mahallemizde 5 tane adayımız var. 5 aday da kendi köyümüzden. Tek sandıkta oyumuz var. Hayırlısı olan kimse kazansın diliyoruz.
Tepebaşı ilçesine bağlı Hisar Mahallesi'nde yapılan seçimde ise 1264 seçmen yeni muhtarını seçmek için sandık başına gitti.
Ya bir muhtarımız vardı rahmetlik öldü de onun yerine yapılıyor herhalde. 4 tane adayımız var. Hayırlısı neyse olsun.
Eski muhtarımız öldü. Şimdi biz de kendi köyümüze yeni muhtar seçiyoruz. Herkese köyümüze hayırlı uğurlu olsun. Önceki muhtarı da seviyorduk. Seviyorduk. Onlara da başarılar diliyoruz işte artık. Köyümüz için hayırlı uğurlu olsun. Katılım iyi, bayağı geliyorlar, katılım iyi.
Seçimde muhtar adaylarının oy kullanılan salonların önünde heyecanlı bekleyişi gözlendi. Oy kullanacak alanlarda zaman zaman yoğunluk oluşurken görevliler sosyal mesafe konusunda uyarılarda bulundu.